Türkiye'nin denize inşa edilen ikinci havalimanı açıldı. Rize-Artvin Havalimanı'nın açılışını Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan hem yaptı. E, törende konuşan Erdoğan hem ekonomi hem de iki bin yirmi üç seçimlerine yönelik önemli mesajlar verdi. Erdoğan konuşmasında yaş çay alım fiyatını da açıkladı.
Ya Allah! Bismillah.
Rize-Artvin Havalimanı açıldı. Havalimanının açılışını Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan yaptı. Cumhurbaşkanı törende yaş çay alım fiyatını da açıkladı.
Bu yıl yaş çay alımlarında uygulanacak taban fiyatı altı lira yetmiş kuruşa, destekleme fiyatını da otuz kuruşa çıkartıyoruz. Böylece üreticilerimiz çaylarını kilogramı yedi liradan fabrikaya verebilecek.
Erdoğan'ın konuşmasında öne çıkan bir diğer başlık ekonomiydi. Enflasyonla mücadelenin süreceğini vurguladı.
Hayat pahalılığıyla mücadelemizi de bir yandan gelirleri artırarak, diğer yandan enflasyonu dizginleyerek sürdürüyoruz.
iki bin yirmi üç seçimleri ve sığınmacı tartışması. Cumhurbaşkanı bu başlıklara ilişkinde önemli mesajlar verdi.
Yabancı düşmanlığı tohumlarını bünyemize ekmek için her türlü ahlaksızlığı sergileyenlere rağmen bu mücadeleyi başarıya ulaştıracağız. Cumhur İttifakı olarak aynı mücadeleyi sürdürüyoruz. Şimdi soruyorum, iki bin yirmi üçe bu ruhla hazır mıyız?
Dünyada deniz dolgusuyla inşa edilen beşinci havalimanı olan Rize-Artvin'in açılışına Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev de katıldı.
İşte milletine sevdalı yiğitler.
Yaşasın Rize, yaşasın Türkiye, yaşasın Türkiye-Azerbaycan Birliği.
M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli, Büyük Birlik Partisi Genel Başkanı Mustafa Destici ve kabine üyeleri de açılıştaydı. Rize-Artvin Havalimanı yılda üç milyon yolcuya hizmet verebilecek kapasitede. Bölgenin kültürel ögelerinden izler taşıyan havalimanında yöresel mimarinin yansıtıldığı terminal binasıyla otuz altı metre yüksekliğinde çay bardağı formundan esinlenilen kule inşa edildi.